İsmim Doktor Bünyamin Altundal. 1967 Düzce doğumluyum. 1991 yılı Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. 2004 yılında Zonguldak'ta ilk özel diyaliz merkezini kurmak bizlere nasip oldu. Bizlerden önce hastalarımız bu hizmeti alabilmek için pazartesi, çarşamba, cuma günleri sabah saat 4.30'da kalkıp 5'te otobüse binip Ankara'ya 4 saat Ankara yolculuğu, sonrasında 4 saat diyaliz, daha sonrasında da 4 saat Zonguldak'a dönmek zorundaydılar. Can Diyaliz Merkezleri olarak bizler bu hizmetin hastanın ayağına gelmesini sağlamış olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Ve bu hizmeti nasıl başladıysak aynı kalitede kalitemizi ve standartlarımızı her gün güncelleyerek devam ettirmekteyiz. 2004 yılında ilk olarak Zonguldak merkezde kurulduk. Bahçeli Evler sitede, meşhur Flamingo yolumuzda. Daha sonrasında 2007 yılında Devrek, 2009 yılında Çaycuma, 2011 yılında Ereğli şubemizi hizmete açtık. 2012 yılında da görülen lüzum üzerine Çaycuma ve Devrek merkezlerimizi Bakacak'ta birleştirdik. Şu an içinde bulunduğumuz binada, kendimize ait olan binada 2500 metrekarelik büyük bir binada birleştirdik ve hizmetimizi devam ettiriyoruz. Can Diyaliz Merkezleri olarak hastanın ilk gün nasıl başladıysak çizgiyi artırarak devam ettiriyoruz. İlk gün biz hastalarımızı evinden alıp servisle diyaliz hizmetini verip evine bırakmaya başladık. Bu servis hizmeti halen tüm zorluklarına rağmen devam ettirmekteyiz. Ve işin ilginç tarafı şu, maalesef Sosyal Güvenlik Kurumu veya devlet tarafından bununla ilgili bir ödeme yapılmamasına rağmen bunu devam ettiriyoruz. Zorluklara rağmen bugünkü mazot zamlarını da göz önünde bulundurmanızı isterim. Gerçekten büyük bir fedakarlık. Ben ekibime bu anlamda teşekkür ediyorum. Bizler deneyimli, alanında tecrübeli, sertifikalanmış güler yüzlü personellerimizle ve enfeksiyon kontrol önlemleri çerçevesinde sağlıkta hizmet kalite standartları ile denetlenen kurumlarız. Bu standartlarla üst düzeyde kaliteli bir sağlık hizmeti veriyoruz. Hastalarımızın %98'i haftada 3 gün diyalize girmektedir. Her diyalize geldiklerinde rutin diyaliz hizmeti verilmekte.
Bunun dışında da diğer sağlık problemleriyle ilgili burada muayene ile vesaireyle anlaşılabilen rahatsızlıklarına reçete yazılabilmekte, hastalarımızın sorunları giderilmekte. Şayet giderilemeyecek, tetkik gerektiren veya başka bir konsültasyon gereken bir sorunları varsa hastane konusunda yönlendirme, randevu alma vesaire konusunda da danışmanlık anlamında destek olmaktayız. Bunun dışında hastalarımızın kateterdir, fistüldür, diyalizle alakalı bir takım böyle önemli sorunlarıyla ilgili de yine randevuları ve yönlendirme anlamında gerekli destek sağlanmaktadır. Yani hastamız buraya geldiğinde komple bir sağlık hizmeti almaktadır. Acaba şununla ilgili ne yapacağım diye akıllarına hiçbir zaman bir soru işareti gelmemektedir. Bunun dışında özel sağlık kuruluşuyuz, doğru. Ancak hastayla hiçbir parasal ilişkimiz yok. Sosyal Güvenlik Kurumu ve anlaşmalı sigortalarla işlerimizi yürütüyoruz. Hastayla parasal ilişkimiz hiçbir zaman olmamıştır. Şu anki mevzuatta buna müsaade etmemektedir. Yani bize gelen hastanın aldıkları hizmetler karşılığında bir ödeme yapması vesaire gibi bir şey söz konusu değildir. Bu yani hastamızın cebinden ilave bir maliyet oluşmayacaktır. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Yani özel sağlık sektöründeki hizmet kalitesini anlatmak gerekirse bizler Amerika'dan çok çok daha iyi olduğumuzu kesinlikle söyleyebiliriz. Ben aynı zamanda Türkiye genelinde diyaliz merkezlerini temsil eden 145 diyaliz merkezinin üye olduğu bir derneğin genel başkanlığında yürütmekteyim. Biz şu anda Japonya'nın diyaliz kalitesiyle yarışıyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Kullanılan cihazlar universal cihazlardır. Uluslararası kullanılan Almanya'da, Japonya'da, Amerika'da ne cihaz kullanıyorsa burada da aynı cihazlar ve benzer malzemeler kullanılmaktadır. Malzeme anlamında da, uygulama anlamında da gerçekten ülkemizde yapılan diyaliz hizmetiyle gurur duyabiliriz. Bu anlamda dünya ile yarışan bir çizgideyiz. Bu anlamda tüm diyaliz çalışanlarını da tebrik ediyorum. Şehrimize gelince buradaki hizmetin yaklaşık %40-55'ini biz veriyoruz. Yani bu çizgide yaklaşık bu merkezimizde 30 makinamız, Zonguldak merkezde 23, bak Ereğli'de 22 makinayla önemli bir hizmeti görmekteyiz. Hizmet alan hastalarımızın memnuniyetlerini bize ifade etmektedirler.
Vallahi her şeyden memnunum. Her şey dört dörtlük. Yani başka bir yerle mukayese edildiği zaman mümkün değil yani. Mukayese etmek bile mümkün değil.
Hemşirelerimiz bir tane. Hepsinden çok memnunum. Ben 17 senedir diyalize giriyorum yavrum.
Ben İstanbul'a da gittim. Buradan temizini bir yerde görmedim. Can diyaliz dört dörtlük bir can diyaliz yani.
Ayrıca yurt dışından gelen misafirlerimize de hizmet vermekteyiz. Yine onlarla da yine Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden işlemlerini yapmakta. Hastaya bir parasal yük getirmeden işlerini görmekteyiz. Gelen hastaların buradaki kendi diliyle hitap edebildiği doktoru, hemşiresi, personeliyle çok daha uyumlu, mutlu olduklarını gördük. Ve bunu bize defaatle ifade ettiler.
Bizler yaptığımız hizmetin çizgisinden hiçbir zaman ödün vermedik, kalitesinden de ödün vermedik. Ailenizin diyaliz merkezi olmayı hedefledik ve bunu önemli ölçüde başardığımızı geri dönüşlerden anlıyoruz. Diyaliz hizmeti gerçekten kronik, uzun süreli, hastaların psikolojisini olumsuz etkileyen bir hastalıktır. Kronik böbrek yetmezliği. Verilen hizmette personelin güler yüzlü olması, hastalarla iletişimi çok önemlidir. Biz de bunu önemsiyor. Hasta merkezli, hasta memnuniyetini önceleyen bir yönetim sistemiyle hizmetimizi devam ettirdik. Bu çizgimizden de hiçbir zaman taviz vermedik, vermeyeceğiz de. Bizler şu anda yapmış olduğumuz hizmetle Zonguldak Merkez, Ereğli, Alaplı, Devrek, Çaycuma, Gökçebey, Filyos vesaire tüm il ve ilçeleri dışında Bartın Kozcağız, Bolu Mengen, Düzce Akçakoca, Karabük Yenice'ye de servis hizmeti ve diyaliz hizmeti sağlıyoruz. Buradan tüm Türkiye'deki ve yurt dışında yaşayan Zonguldaklı ve bölge insanımıza sesleniyoruz. Endişe etmeden gönül rahatlığıyla başvuracağınız ve nitelikli kaliteli sağlık hizmetini alabileceğiniz Can Diyaliz Merkezi olarak sizleri bekliyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.